Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuş buldum videosunun şimdi yani olayını anlatacağım. O zaman hiç daha gevezelemeden başlayayım. Arkadaşlar biz markete gitmiştik. Cips falan almıştık. O yani bugün de bugün bu olay bugün yaşandı. Biz pikniğe gitmiştik. Piknik dönüşünde ablamla biz markete gittik ve biz uçamayan yaralı bir kuş bulduk ve onu hemen anneme dedi ki anne biz bir kuşu eve getireceğiz, onu koyabileceğimiz bir yer var mı? Annem de dedi ki tamam getirin, biz buluruz yani bir yerde de ve biz de hemen o kuşu aldık, ardından da şey yaptık. Heh, işte onu getirdik. Böyle buğday vardı evimizde. Bu buğdaydan verdik hem de su verdik. Sonra ablam ChatGPT'ye sordu. Bir tane bir kutunun içine koy. Kutuya da bir delik açın. Bir de kutuyu da kapatın. Kuşu da onun içine koyun. O zaman yaşama ihtimali olur belki dedi. Biz de aynısını yaptık. Bir de su vermeyin yazıyordu ama artık çok geçti. Çünkü biz suyu verdik. Öyle işte arkadaşlar, ardından o şey oldu. O öyle ben gittim onu bir poşete koyduk. Üzerine bir su falan damlattım. Ama asla yaşamadı ve yani ölmüştü zaten. Yaşama ihtimali yoktu. Yani ben de yap döktüm işte yani öylesine. Sonra onu bir poşete koyup çöpe attık maalesef ki. Ben onu gömmeyi planlıyordum ama gece olduğu için ki buralarda da toprak bulamayacağım için biz de onu gömemedik yani. Arada sırada da buraya kepçeler falan geliyor inşaatlarda. O, o yüzden de her sabah okul çıkışında görüyorum yani. O yüzden belki de o kepçenin ucu falan kuşa zarar verir. O öyle olsa da yine de. Öyle ben de Ela ablam var. Hatta onun da kanalı var. Kanalına da abone olun. Benim kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum bu arada. E, her bir abone kuşa mutluluk yani. Allah rahmet eylesin demek. Ve arkadaşlar yani böyle bir olay oldu işte. Ben ondan dolayı onu gömmek falan da istemedim. Saatte geçti. Gidip çöpe attım. Hemen Ela ablama yazdım. Dedim ki bu arada ben o kuşun adını da Mucize koymuştum. Hemen Ela ablama yazım, yazıp dedim ki Abla ya mucize öldü dedim. Ve o da böyle yani, yani her zamanki gibi moral verdi bana ki morali için de çok teşekkür ediyorum buradan ona. Gayet de işe yaradı yani bu morali ve moralimi düzeltti, yani çok iyi moral veriyor. Gerçekten ve ondan da buna öpücükler, sevgiler yolluyorum. Ve arkadaşlar kuşum, kuş yani mucizeyi kaybettik. Ve sonucu da böyleydi. Hepinize bay bay. Bu mucizenin de macerası böyle.